Selamlar gençler, bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber, evet arkadaşlar, yepyeni bir mücadele geldi arkadaşlar. Mücadelemiz ismi BADRANDOMS mücadelesi arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi aşamalarımızı görüyorsunuz, mücadelelerimizi görüyorsunuz, ödüllerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Ve 4 tane yenilgimiz var ve 3 ödülümüz arkadaşlar, yeni sprey gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk aşamamız nakatmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir nakat oynayacağız. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 2 abone düştük. 236 aboneyiz. Lütfen 240 abone doğru ilerleyelim. Şu an hedefimiz 250 abone. Bakalım 250 abone olabilecek miyiz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde devam edelim. Arkadaşlar bu videoda sizlerden tamı tamına 10 like bekliyorum. Bakalım 10 like gelecek mi arkadaşlar? Hadi bakalım videomuza geçiş yapalım. Her zamanki olduğu gibi bir gameplay'de sizlerle birlikte göstereceğim arkadaşlar. Evet, şurada bir, evet, Spike aldım bu arada. Spike inşallah bu map'e uyacaktır. Ama birazcık Spike daha iyi olur diye düşündüm arkadaşlar. Ha, siz bu arada arkadaşlar 10 like attınız mı? Attınız mı abi? Abone oldunuz peki? Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Biz devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anlık mücadelemiz bitti arkadaşlar. Yani ben yani şu şekilde, yani yenilgim bitti arkadaşlar. 9 taş vererek 2 hak da alabilir ve devam ettirebilirdim ama ben yapmayacağım arkadaşlar. Belki siz yine takılmış olabilirsiniz. Benim gibi 9 taş vererek alabilirsiniz arkadaşlar. 3. aşamanın 5. zaferine takıldım arkadaşlar ödül avında. Ve 4 2 tane daha aşamamız vardı ve 2 tane daha oynayacağımız oyun vardı arkadaşlar. Her neyse, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar son attığım savaş simülatör oyununda izlemeyi unutmayın. Çünkü 25 görüntüleme arkadaşlar. Onu bir 30, 40, 50, 60 görüntüleme yaparız. Çok sevinirim. Bir de bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalımıza da abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.